Ben geldiğimde aynı zamanda ne demiştiniz? Jeneratörler devreye girmiyorsa arkadan şalterleri kurmak gerekiyor. Arkadaşlarımız için bu da çok önemli. Yeni gemilerde bu problem yaşanmıyor. Yaşandığı zaman da problemin nasıl giderileceğini bilmeyen arkadaşlar ne yapacağını şaşırıyor. Şimdi jeneratörü devreye alamıyorsak ya da paralel alamıyorsak pano arkasından yaptığımız işlemleri arkadaşlara gösterebilir misiniz?
İlk önce e, şunu görmen lazım, yeşili. Eğer kırmızı start e, basmadan önce kırmızı yanmazsa elektrik gelmiyor demek.
Yani jeneratör çalışıyor ama şebeke elektrik veremiyoruz.
Evet.
Yani kompakt şalteri kuramıyoruz.
Elektrik veremiyor.
O zaman arka tarafa gidiyoruz. Bütün panolarda arka tarafta şalterler var. Bazen de ön tarafında oluyor.
Bazen yeniler oluyor, bazen eski sistem oluyor.
İttiğiniz çubuk geri getirdiniz sola doğru manuele getirdiniz.
Manuele getiriyoruz.
Şalteri elle kurmak için.
Evet. Attı.
Az önce kurduğu için
Sonra otomatik moda getiriyoruz. Kendi kendine devreye sokacak.
ileri doğru ittik. Otomatik moda getirdik.
Sen gir. Devreye soktu kendi.
E, şalter kuruldu, hazır. Yukarıdan e, yani az önceki panodan da devreye girebilir. Girmedi. O zaman buradan biz bire bastığımızda gemiyi enerjiyi besleriz.
Evet.
Aynı zamanda sigortalarda problem olursa jeneratörü çalıştıramayabiliriz.
Sigortalar bakıyor.
Paralel alamayabiliriz. Sigortaları değiştirmemiz gerekiyorsa ölçü aletiyle bakarız. Sigortaları değiştiririz. Eğer rölelerde bir problem varsa röleler termik atmışsa termikleri kurarız. Bu şekilde bilgimiz olsun arkadaşlar. Bir numara, iki numara ve harbor jeneratörün panoları burada. Siz de jeneratörlerin kumanda panolarını bir problem olduğu zaman nasıl müdahale edeceğini bunları öğrenmeniz lazım.
Şimdi eski bir sistemi anlatayım size. Bu da eski bir sistemi. E, manuel olarak kırmızı tuşu basıp çalıştırabilirsiniz. Ama sağlıklı değil. Onun için burada e, dişli elektrik, evet, dişli elektrik şeyleri altmış üç amper beş yüz voltla çalışıyor.
Çok elimize yaklaştırmayalım, elektrik var.
Bunları değiştiriyoruz.
Bu e, bıçaklı bıçaklı sigorta, eski tip bunlar.
Bıçakları. Bıçaklı.
Hatta şu elimde tuttuğumda bıçaklı sigortayı sökmek için aparat. Bu aparat yoksa pense yardımıyla, çift pense ile kulaklardan tutarak çekiyoruz. Önce ölçü aletiyle ölçüyoruz. E, sigortadan elektrik geçmiyorsa çıkarıyoruz. Bir de omajına bakıyoruz. Sigorta atmışsa aynı amperdeki sigortayla değiştiriyoruz.
Eğer elimizde yoksa onun amperine tel bağlıyoruz. Bir telin kaç amper olduğunu ölçüyoruz.
Evet, çok mecbur kalırsak tel bağlayarak sistemimizi gideriyoruz ama ilk limanda da sigorta tedariği ediyoruz.
Sizi bir kısım olarak hani bir kere iki kere çalıştırabilirsiniz.
Sonra şurada e, kırmızı düğme resetleme mi arkadaşlar, onu da anlatalım. Sigortayı değiştirdiniz, devreye alamıyoruz.
Sadece basacağımız şey kırmızıya basıyoruz. Kendi kendine otomatik alıyor.
Kırmızıya bastık, otomatiğe aldı. Yani eski yeni şalterleri öğrenin arkadaşlar. Yeniler daha kolay. Üzerinde İngilizce de yazıyor. Rahatlıkla müdahale ediyorsunuz ama hangi gemiyle karşılaşacağınız belli olmaz. Eski ve yeni teknolojileri mutlaka yakalamanız gerekiyor.
Bazen bunların içerisinde cam sigorta da oluyor. Böyle bir pano oluyor.
Gizli cam sigorta diyorlar. Ona da mutlaka bakın.
Cam sigortaları tanıyın diyor İlkin Bey. Aynı zamanda bu anlattığı şeyler, şöyle bir jeneratör yanına gidelim. Oradaki panoyu da gösterelim arkadaşlara. Bu jeneratör, iki jeneratörümüz de şu an stopta arkadaşlar. Şimdi burada jeneratörün eğer panodan çalıştıramazsak burada startımız var. Jeneratör start, stop, alarm varsa alarmın reset var arkadaşlar.
Resetimiz var, stopumuz var.
Ama start edemiyoruz. O zaman panoyu açıyoruz. Pano anahtarıyla panoyu açıyoruz. Buradan arızalı olan sigortalar, roleler varsa, kablo çıkması varsa, atık sigorta varsa, şurada görmüş olduğumuz cam sigortalar, şöyle yakından bir göstereyim, ben buradan elimi sokamıyorum.
Cam sigorta varsa.
Evet, İlkin Bey'in göstermiş olduğu cam sigortalar, onları çevirerek çıkarıyorsunuz. İçinde cam sigortalar var. Omajını ölçüyorsunuz. Problemleri gideriyorsunuz. E, rölelerde de arkadaşlar resetler var. Resetleyerek termik röleleri kontrol ediyorsunuz. Şu rölelerde de takılı kalırsa, bir problem olursa çıkarıp takarak ya da yenisini takarak ya da şurada manuel aç kapamalar var. Onunla da müdahale edebiliyorsunuz. Kablolarda bazen gevşeklik oluyor, çıkma oluyor. Bunları da böyle gideriyorsunuz. Bir tane daha problem anlatayım ben size arkadaşlar. Jeneratörün ana kablo çıkışları üç yüz seksen volt kablo çıkıyor. Bu kutunun içindeki kablo bağlantıları kontrol edin. Gevşeme olabilir, yanma kopma olabilir. Bu alternatörün, alternatör üzerinde bu panelin içinde de olabilir. Bir voltaj regülatörü var. Voltaj regülatörüyle eğer sizin voltaj, bizim önceki videolarımızı seyrederseniz orada bir jeneratör de anlatmıştık. E, voltaj regülatöründen bazen bu jeneratörün bu alternatöründe oluyor. Bazen jeneratör panosunda, bazen ana panoda oluyor. Voltaj regülatöründen ayar yapıyorsunuz ya da voltaj regülatörü arızalanmışsa değişmesi gerekiyor. E, bunları da bilgi sahibi olun arkadaşlar. Şöyle e, bu bayağı bir jeneratör e, eğitim videomuz oldu. Jeneratörün yağına, yeni başlayan arkadaşlar için jeneratörün yağına, suyuna nasıl bakıyoruz? Evet, yağ çubuğumuz var. Önce çıkarıyoruz yağ çubuğunu, bir temizliyoruz. Dibine kadar yerleştirdik.
Normal yağ birinci ve ikinci çizgiden yarısından biraz fazla olabilir.
Şu çentikli olan iki çizgi arasında olacak. Bizim yağımız biraz fazla. O yüzden yağı biraz e, tahliye etmemiz gerekecek.
Ve kalitesine bakacaksınız.
Yağın kalitesi, yapışkanlığı var mı, bu viskozitesini belirliyor.
Kayganlığı, yapışkanlığı var mı?
Yağlar her zaman siyah olur arkadaşlar ama çamur gibi olmayacak. Viskozitesi iyi ise yağımız güzel. Suya nasıl bakıyoruz burada? Bazılarında burada e, şey var, e, tankımız var, su tankımız var. Bizim burada direkt expansion tanktan alıyor. Bu expansion tankı takip ettiğimizde arkadaşlar, şöyle sizinle beraber yerini görelim. Birebir e, görmüş olalım. Şu alttaki jeneratörün expansion tankı arkadaşlar. Üstteki de ana makine expansion tankı. Onun suyunun dolu olduğunu görüyoruz değil mi? Valve'ler açık olduğunu görüyoruz.
Evet.
Jeneratörün
Ve direğinin açık olmamasına bakıyoruz. Kendi kendine direğin de edebilir.
yani e, tankın tankın direğini açık olmayacak ki su boşalmayacak.
Evet. O valve'ı kontrol edeceğiz.
Zaten tanklarda alçak seviye alarm var. Alarm çaldığında hemen expansion'a gideceğiz. Yanlışlıkla açılmış bir valve varsa kapatacağız. Suyu eksikse dışarıdan su dolduracağız. Şimdi bizim soğutma sistemimiz burada box chiller. Box chiller'ı yerini gösterir misiniz? E, giriş çıkışı nasıl yapıyor?
Şu
Evet.
Giriş bu devre sıkışla
Box cooler'imiz burada. Jeneratörün bir tanesi bu box cooler'den, diğeri de bu box cooler'den soğuyor.
bir tanesi
Box cooler'in ne olduğunu arkadaşlar tekrar size hatırlatalım. Önceki videolarımızda da var. Box cooler e, jeneratörün tatlı suyunu içerideki kuler borularından bakarsanız internette de bizim editörümüz de e, fırsat bulursa box cooler'in bir fotoğrafını burada yayınlar size. Açıl, açılımı içindeki yani deniz suyunda kalan kısmını fotoğrafı da koyarsa daha iyi anlarsınız. Burada serpentin boruları var. Bu serpentin boruları denizde temasla. E, şöyle elinizi getirin.
dokunuş.
E, arkadaşın eli buz gibi diyelim. Benimki ateş gibi. Temasla onun eli ısınıyor, benimki soğuyor. Burada da temas yoluyla e, borulardaki su birbirine karışmıyor. Denizin içine girmiş olan borunun içindeki su soğuyor ve soğuyarak çıkıyor. Eğer ki sizin termostatlarınız yoksa jeneratörün üzerinde şu valflerle giriş valfini biraz kısarak sirkülasyonu azaltıyorsunuz. E, makinenin sıcaklığını sağlıyorsunuz. Ama sizin termostatlarınız çalışıyorsa bu valflere e, ellemenize gerek yok. Termostatlar makinenin olması gereken sıcaklıklarda açıyor, kapatıyor. Makine otomatik hale getiriyor. Ana makine ve jeneratörde asla termostatlar arızalı değilse termostatları iptal etmeyin. Ederseniz sürekli ayar yapmanız ve takip etmeniz gerekir. Termostat arızalıysa bu sefer makine hararete kalkabilir. Onun için de elinizde yedek termostat varsa takın. Daha sonra termostat çıkarmak zorunda kalırsanız da siparişinizi verin. İlk e, limanda mı, Türkiye'de mi, nerede almanız gerekiyorsa e, geldiği zaman da yerine takın. Hiçbir orijinal sistemi manuele çevirmeyin. Elinizden geldiğince hep ileriye doğru gidelim. Teknolojik çalışalım. Daha sonra bizim makine dersindeki eğitimlerimiz e, devam edecek fırsat buldukça. İşlerimiz yoğun. E, iki kişi çalışıyoruz. Bir çarşıbaşı bir e, usta makine tayfası olarak İlkin Bey. Beraber size burada tek tek kompresörleri anlatacağız. Jeneratörleri şu an anlattık. Ayrıntılarını gene anlatırız. Ana makineyi anlatacağız. Pompa, hidrofor, B V T sistemi. Daha önce ben size çok eğitimler veriyorum arkadaşlar. Bana soranlar da oldu ama fırsatım olmadı. B V T yani Balance Water Treatment sistemi, yeni olunan sistemlerde mecbur hale gelen sistemi. Daha önce ben hangi gemiyi tersaneye götürdüysem tersanede takıldı ama ben gemiden kontratım bittiği için ayrıldığım için İlk defa bu gemide Balance Water Treatment sistemini görmüş oldum. Bunu da kullanımını biraz inceledikten sonra onunla da ilgili size bir video yapacağım. O arada bizi seyreden arkadaşlar da bizim anlatımlarımızda bir eksik varsa hiç çekinmesinler. Tamamlasınlar, eksiğimizi tamamlasınlar, yanlışımızı düzelsinler ki bizim bu deniz camiasındaki arkadaşlarımız eksik yaşamasın. Her konu hakkında bilgi sahibi olsun. Balans sistemini anlatacağız. Buradaki hidrolik sistemle balansın nasıl müdahale ettiğimizi, manuel vanaları nasıl açtığımızı, yangın sistemini anlatacağız. E, emergency yangın pompasını, e, ne kadar sistem varsa sizlere bunları anlatacağız. Sintine sludge transferlerini, bunker yakıt alımlarını, aynı zamanda sivecin nasıl basıldığını, gemide yaşanan her şeyi size anlatmaya çalışacağız. Bazı terimler size e, bilginizde olmayabilir. Denize yeni başlayan arkadaşlar için e, gemi İngilizce terimleriyle ilgili sözlükler var. İnternetten de indirebilirsiniz. Mutlaka terimleri öğrenin. Ben daha önce e, bin dokuz yüz doksan dörtte denize çıktığımda gemideki sewage, sludge, sintine, bilge bu terimlerin ne olduğunu dahi bilmiyordum. Çünkü gemi makineleri okumamıştım, e, motor okumuştum.
E, motor okuduğum için de arkadaşlar terimler bana yabancıydı. Ama sistem içinde öğrendik. O zaman böyle internet sistemi de yoktu. Şimdi her şeye ulaşabiliyorsunuz. Evde sohbet, muhabbet, yani internetten chatle uğraşmayın. Mesleğinizi öğrenin. Bu meslek size para kazandıracak. Yani bu meslek ailenizi rahat yaşatmaya, ailenizle çoluk çocuğunuzun rahat olmasına, siz de izine gittiğiniz zaman krallar gibi eğlenirsiniz. Bizim geçen yaz çektiğimiz videoya bakarsanız e, sevgili bacanağımla beraber, Allah razı olsun şu an e, seyrediyorsa, iki aile gittik. Çok güzel bir villa tuttuk. Yüzme havuzu, aklınıza ne geliyorsa her şey vardı. Bu işi yaparsanız arkasından size, e, ailenize güzel şeyler de kazandırıyor. Bindiğimiz arabaları sürekli değiştiriyoruz imkanımız oldukça. Motosikletimiz var, işte bir şeylerimiz var. Bunları bir övünme kaynağı olarak anlatmıyorum arkadaşlar. Benim eski videolarımı seyrettiyseniz biz bir şirket kurduk. iki bin sekiz krizine yakalandık. iki bin onda battık. Evimizi, arabamızı, iş yerimizi, her şeyimizi borçlara hem de yarı fiyata, daha da kötü fiyatlara satmak zorunda kaldık. on sene borç ödedik. on üç senedir denizde, on dördüncü seneye giriyorum. Aralıksız çalışıyorum. Son üç dört senede kendimize çalışmaya başladık. Yani az önce anlattığımda sakın yanlış anlamayın. Beni eskiden tanıyan arkadaşlar bilir. E, malda, parada, pulda gözüm yok. Ama maddi sıkıntılarda Allah Teala bizi imtihan etti. Sabrettik. Allah'tan istedik ve bu deniz sayesinde çok şükür sabrettik, e, çalıştık, borçlarımızı ödedik. Tekrar kaybettiklerimizi daha iyisiyle Allah Teala bize nasip etti. İnançlı insanlar denizde mücadele ettiği zaman haramlara bulaşmazsa, yani söylemesi bile insana biraz e, tuhaf geliyor ama karı kız, içki, kumar, alkol, uyuşturucu gibi aklınıza ne geliyorsa, yani bunlardan uzak durursanız, kazancınızı lüzumsuz yerlerde harcamazsanız, İktisatlı olursanız bu iş size karada güzel bir hayat yaşatır. Şu an dünya genelinde ekonomik kriz var arkadaşlar. Bu ekonomik krizde maddi bakımdan durumu iyi olan insanların biraz daha psikolojileri daha rahat. Maddi sıkıntılar yaşayan insanlar belli psikolojilerle bunalıma giriyorlar, intihar ediyorlar, yuvaları dağılıyor, çoluk çocukları annesiz ya da babasız yaşıyor. Siz hangi işte olursanız, ister karada ister denizde maneviyatınızı arttırın, mesleğinizi en güzel şekilde yapın. Yok efendim ben sekiz saat çalışırım da ondan sonra çalışmam demeyin. İşinize sarılın, dört dörtlük yapın. Oradaki iş yerini beğenmiyorsanız daha sonra daha iyi bir iş yeri bulduktan sonra değiştirin. Boşta gezmeyin. Şimdi İlkin Bey'e soruyorum. Siz bu gemide problemler varken bir günde maksimum kaç saat uyudunuz?
üç saat.
üç saat. Yani üç saat çalışmadınız değil mi? üç saat uyuyabildiniz.
Sadece uyuyabildim.
Yani yirmi dört saatte sadece üç saat uyuyabildi. Bunu ne için yaptınız? Birincisi mesleğiniz için. İkincisi aileniz için. Üçüncüsü burada armatörümüz çok sağ olsun. Bizi buradan seyrediyorlarsa onlara da çok selamlar olsun. Armatörümüz o kadar efendi, o kadar ahlaklı, o kadar düzgün bir insan ki yani biz bu gemiyi onun değil kendi gemimiz olarak görüyoruz. Ondan dolayı ayakta durabildiğimiz müddetçe bir an önce problemlerini giderip yeni alınmış bir gemi, yeni alınmış gemide personelin bilgili, becerili, donanımlı ve çok çalışkan olması gerekiyor. Gemi sistemini oturttuktan sonra ondan sonra çocuk oyuncağı. Biz en zor kısmını atlattık. Gemiyi tanıdık. Problemlerini giderdik. Ufak tefek şimdi filtre bakımlarımız kaldı. Bugün Separatörü temizlediniz. Aslında onunla da ilgili bir video yapacaktık ama ben yorgundum, uyudum. İlkin sağ olsun gene o daha erken kalktı. E, separatörü söktü, temizledi. Ama daha sonra sizin için tekrar söker temizleriz. Önceki videomuzda bizim değerli ikinci çarşımız e, Münir e, bazı şeyleri size göstermişti. O videolarımıza da bakarak görebilirsiniz. Söktüğümüz taktığımız her şeyi fırsatımız varsa, zamanımız varsa size canlı canlı göstermeye çalışıyoruz. Bazen gürültülü ortamda olduğu için sesimizi duyamazsanız görüntüden bakın. Anlamadığınız kısımları yorumlara yazın. Biz fırsat buldukça bütün arkadaşların yorumlara cevap yazıyoruz. Buradan kapatmadan önce arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı İlkin Bey? Deniz hayatı nasıl tavsiye eder misiniz? Uzak mı dursunlar ya da ne yapmalarını tavsiye edersiniz? Yani
Yani para konusunda olursa hiç gelmesinler. Sadece para kazanayım, bir ayda bu kadar para, para kazanırım diye o akıldaysa gelmesinler. E, işini sadıklığıyla yapabiliyorlarsa, yani çalışarak emek gösterirlerse gelsinler.
yani meslek öğrenmek, e, mesleki bilgisini artırmak ve belli kariyer düşünüyorlarsa gelsinler diyorsunuz.
Evet. Gelsinler. Sadece para için gelmek istiyorlarsa hiç gelmesinler yani.
Zaten e, birkaç ay sonra sıkılırlar. Deniz ortamı öyle severek yapmayanlar için çok zor bir ortam.
Zordur. Hele ki makine zordur.
Makinede birçok bilgi sahibi olması gerekiyor değil mi? Mesela karada olan bir insan sadece kaynak yaparak bir meslek edinmiş bir para kazanıyor. Sadece torna yaparak e, torna, freze, vargel bir meslek para kazanıyor. Sadece makine başında para kazanıyor. Sadece kazancılık yaparak ya da sadece soğutma sistemine bakarak ya da sadece e, boru devre izolasyon işleri yaparak, sadece jeneratör bakımı yaparak ya da kontrolünü yaparak, pompa, hidrofor, ne bileyim bizim burada o kadar çok sistem var ki mekanik sistemler, sistemler bütünü, bunların hepsinden biz anlamak zorundayız. Bunları öğrendiğinizde karada da çok güzel işler yapabilirsiniz. İsterseniz maddi durumunuzu toparladığınızda kendi işinizi de kurabilirsiniz. Niye? Bizim işimiz hastanelerde, otellerde, fabrikalarda, her türlü üretim yapan fabrikalarda ister kimyasal olsun, ister gıda olsun, ister araba üretsin. Sizin için artık bütün sektörler iş yeri haline gelir. İsterseniz orada çalışın, isterseniz kurmuş olduğunuz şirkette oranın işletmeciliğini, bakımı, onarım işlerini yapın. Bizim mesleğimiz çok kapsamlı, size çok güzel paralar kazandırır. O yüzden İlkin Bey'in dediğine ben de katılıyorum. Meslek için geleceksiniz gelin, macera için geleceksiniz bırakın buraya gelmeyin. Çok güzel turizm firmaları var. Dünyanın her tarafına indirimli, kampanyalı kısımlardan yararlanın. Şu gemideki zorlukları boşuna lüzumsuz çekmeyin. Tatilinizi yapın, eğlenin. Ondan sonra maceradan sonra gidin karada çalışın. Ama denizde ben bir şeyler yapacağım diyorsanız o zaman özveriyle gelin. Gayretle gelin. Deniz sizden çok şey alır ama sabırlıysanız size de çok şey verir. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi takip ettikleri için, izledikleri için, videolarımızı beğendikleri için, sosyal medyalarında arkadaşlarına paylaştıkları için, yazdıkları yorumlardan, verdikleri değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Uzun zamandır arkadaşlar hatırlatmadık. Onlardan da bize e, bazı videolar gelmedi. Tekrar hatırlatalım. Bizim kanalımız anonim bir kanal. Sadece kendimizi göstermiyoruz. Yani birçok videoda ben farkındaysanız beraber çalıştığımız arkadaşları çekmek istiyorum. Çünkü bu kanal benim kanalım değil. Bu kanal sizin kanalınız, hepinizin kanalı. Ondan dolayı Sizin de gemilerde, karada nerede olursa olsun iş videoları, eğitim videoları, yurt dışı gezileri, insanların merak edeceği, gayri ahlaki olmayan, insanlara kötü örnek teşkil etmeyecek, faydası olacak bütün videoları benimle paylaşabilirsiniz. Uzun videolar WhatsApp'tan atamıyorsunuz arkadaşlar ama Telegram'dan atabiliyorsunuz. Ya da biz yurt dışında olduğumuz zaman bazen internet problemi oluyor. Editörümün numarasını veririm. Telegram ya da farklı yollardan onunla konuşursunuz, atarsınız. Biz de editörümüz o videoları seyrediyor. İçinde uygun olmayanlar varsa çıkarıyor. Yayına uygun hale editliyor. Ondan sonra çok güzel bir video oluyor. Siz de sosyal medyanızda paylaşırsınız. Siz de fenomen olmak istiyorsanız bizim kanalımıza bol bol video atın arkadaşlar. Bizim kanalımız anonim video. Dünyanın her tarafından insanların seyrettiği, yüzde yetmiş beş e, Türkiye'den seyrediliyorsa yüzde yirmi beş yurt dışından seyrediliyor. Bir ara bir baktıydım, zamanım olmuştu. yetmiş seksen ülkenin üzerinde seyretme var. Bazı ülkelerde çok fazla seyrediliyor. Örneğin Almanya, Rusya, Azerbaycan, Gürcistan, yani çok fazla seyredilen ülkeler de var. Ama dünyanın her tarafından bir şey merak ettiklerinde artık onların merak ettiği konularda bizim çektiğimiz, anlattığımız videolar karşılarına çıkıyor. Ve dünyanın her tarafından insanlar iş için, staj için, farklı şeyler için bizden bilgi istiyorlar. Biz de elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Sizin de bir sıkıntınız olduğu zaman yorumlarda yazın. En kısa zamanda size dönmeye çalışacağız. Şu ana kadar dönmediğimiz arkadaşlar varsa, çok yoğun olduğumuz zamanlar, özellikle bazen WhatsApp mesajlarımız kilitleniyor arkadaşlar. Çok fazla oluyor. İşimizin yoğun olduğu zaman geri dönemediysek, eğer arkadaşlar da tekrar bizden bir talepte bulunmamışsa bu sefer eski mesajları silmek zorunda kalıyoruz. Ama bizim zamanımız olmadığından dolayı geri dönmediğimizi bilin. Tekrar hatırlatma yapın. Biz en kısa zamanda size dönmek için elimizden geleni yaparız. Çünkü bizim de çalışmamız gerekiyor. Ailemizi geçindirmemiz gerekiyor. Sorumlu olduğumuz iş yerine hakkıyla iş yapmamız gerekiyor. Bu aralarda da istirahat saatlerimizde, uyku saatlerimizde size böyle videolar çekiyoruz. Bunları da sizin için yapıyoruz arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Türkiye'den sonra Estonya, Estonya'dan sonra Rusya, Saint Petersburg, eski adı Leningrad galiba, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar öyle söylemişti. Burada yayınımız devam ediyor. Daha sonra yolculuğumuz kuzey taraftan, oldukça kuzey, yani buzların olduğu yere çok yakınız. İlk defa buraya geldik. Yolculuğumuz Saint Petersburg'dan bütün haritadan bakarsınız arkadaşlar İzmir'e kadar birçok kuzey denizi ve okyanusu geçip Cebel Tarık'a gidip Akdeniz'e girip Ege'de yükümüzü boşaltacağız İzmir'de. Ondan sonra Allah kısmet ederse Kartal'a geleceğiz. Gemimizin malzeme, kumanya ve benzeri tedariklerden sonra ondan sonra şirketin planı neyse o şekilde devam edecek. Ama bizim eğitimlerimiz mutlaka devam edecek. Eğitimlerimizi seyretmeyi unutmayın arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı sizler için var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.